Osman Gazi, beyliğin başında olarak gücünü hem Bizans tekfurlarına hem de çevredeki beyliklere karşı kanıtlamıştı. Bu durumda aralarının iyi olmasına rağmen Bilecik Tekfur'unun da sıranın kendisine geleceğini düşünmesi kaçınılmazdı. Ancak Osman Gazi'nin beylik tahtını tehdit eden bir unsur vardı. Amcası Dündar Bey. Dündar Bey, Osman Gazi'nin izlediği gaza siyasetini ve Bizans tekfurlarıyla savaşmayı doğru bulmuyordu. Osman Gazi'ye göre bu tutum beyliğin yerinde sayması anlamına geliyordu. Osman Gazi için ise bu yaklaşım büyük bir engeldi. İki bey arasındaki bu anlaşmazlık giderek beylik için tehlikeli bir hal almaya başladı. Dündar Bey, Osman Gazi'yi tekfurlarla savaşmaktan vazgeçirmeye çalışıyordu. Beyliğin içinde kendisine sorun çıkaran Dündar Bey meselesini çözmeye yöneldi. Dündar Bey'in Osman Gazi'yi tahtından indirmek için perde arkasında planlar yaptığı bilinir. Hatta Bilecik ve Yarhisar tekfurlarının Osman Gazi'ye pusu kuracaklarını önceden bildiği de rivayet edilmektedir. Bu olay farklı kaynaklarda değişik şekillerde aktarılır. Kimi rivayetlere göre Bilecik'in fethinden önce, kimilerine göre ise sonrasında Dündar Bey Osman Gazi'nin attığı bir okla öldürülmüş, böylece Osman Gazi'nin beyliğin içinde hiçbir rakibi kalmamış oldu.